Tekstil dünyasının, cemiyet hayatının ve ünlülerin yoğun ilgi gösterdiği defilede dokuma, örme ve baskı kategorilerinde yeni geliştirilen ve finale kalmaya hak kazanan kumaşlardan oluşan altmış parçalık koleksiyon sergilendi. Ünlü tasarımcı Aslı Filinta Demir ve Sultan Gadimbayli ile stil danışmanı Ceylan Atınç'ın danışmanlığını yaptığı defile, Tanem Sivar'ın sunuculuğunda Gaziantep Zeugma Antik Kenti'nde düzenlendi. Türkiye tekstil ihracatının yüzde yirmi birini tek başına gerçekleştiren, kumaşları bugün dünyanın yüz elli altı ülkesinde kullanılan Gaziantep'teki moda buluşması Gaye Su Akyol'un konseriyle son buldu. GATHİB tarafından Ticaret Bakanlığı desteği ve TİM koordinatörlüğünde ikinci kez organize edilen Doku Kumaş Tasarım Yarışması görkemli bir defile ile final yaptı. Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, TİM Yönetim Kurulu üyeleri, Tekstil Sektör Kurulu üyeleri, GAİB Yönetim Kurulu üyeleri, birlik ve oda başkanları ile tekstil dünyasının önemli isimleri törende hazır bulundu.
Sor Çiğdem'e.